Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin öyle çekersin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin öyle çekersin. Açınca baharı rengarenk gülleri, bir başka eser rüzgar geceleri, karanlık çöktürecek üstüne dertleri, o zaman anlarsın kaybettim deri. Açınca baharı rengarenk gülleri, bir başka eser rüzgar geceleri, karanlık çöktürecek üstüne dertleri, o zaman anlarsın kaybettim deri.